Merhaba dostlar. dört yıl önce ailecek taşındığımız Avustralya'dan gelin bir bahis açalım. Bir haftalık maaşınızla güzel bir araba, iki haftalık maaşınızla son çıkan iPhone'u alabiliyorsunuz. Birçok üniversitesi dünya sıralamasında ilk beş yüzde. Doğal zenginlikleri, doğal güzellikleri cabası. Tabii ki de amaları da var. Gelin iyisiyle kötüsüyle şu Avustralya'ya bir göz atalım. Dostlar, Türkiye'nin üçte bir nüfusuna sahip yirmi beş milyon nüfusu var. Buna karşılık yüz ölçümü Türkiye'den on kat daha büyük. Dostlar, bu arazi de tarıma elverişli. Doğalgazıyla, kömürüyle zenginlik fışkırıyor. Hal böyle olunca ekonomisi oldukça kuvvetli. Pandemi döneminde işini kaybeden vatandaşlarının maaşını dokuz ay boyunca karşıladı. Dostlar, iyi, güzel, hoş ama Türkiye'den kuş bakışı on beş bin kilometre uzaklıkta. Bilet fiyatları bin beş yüz dolardan başlıyor. En iyi ihtimalle yirmi dört saatte ülkenize kavuşabiliyorsunuz.
Bir başkadır benim memleketim.
Yani öyle Avrupa'dan yüz euroya bilet alıp iki saatte memleketinize ulaşıp gurbet türküleri çalamıyorsunuz. Burada gurbetin dibi yaşanıyor.
Bir de gurbet yarası var hepsinden derin. Söyleyin memleketten bir haber mi var?
Dostlar, burada her şey haftalık işliyor. Maaşlar haftalık ödeniyor, harcamalar haftalık yapılıyor. Dostlar, yaklaşık asgari haftalık ücret sekiz yüz dolar. Burada alım gücü oldukça kuvvetli. Araçlar, teknolojik aletler oldukça hesaplı. üç yüz dolar gibi bir meblağ ödeyerek otuz yıllık plan çerçevesinde ev sahibi olabiliyorsunuz. Dostlar, ama en büyük sorun kira. Kira üç yüz elli dolar civarında. Maaşınızın neredeyse yarısı kiraya gidiyor. Dostlar, halkın yüzde doksanı kıyı kesimlerde yaşıyor. İç, çöl kısımlarında yaşayan, toprağı işgal edilmiş aborjinler.
Used to hunt and fish where what is now the Great Barrier Reef.
Burada evler genelde müstakil. Arazi bu kadar geniş olunca yayılın demişler. Evet dostlar, bu videoda biraz realistik baktık. Tabii işin manevi boyutu da var. Memleketimizde şöyle İstanbul'da Kız Kulesi'nde İstanbul manzarasına karşı bir yudum çay eder mi bilmiyorum. Süleymaniye'de oturacaksınız bahçesine, manzarayı izleyerek saatlerce kitap okuyacaksınız. Değişilir mi bilmiyorum. Tabii bizi toprağımız, memleketimiz, yaşanmışlıklarımız, hatıralarımız bizi toprağımıza adeta çekiyor. Bu videoda öyle bir kaba taslak, realistik bir kroki çizmiş olduk. İnşallah diğer videolarda muhabbetimiz devam eder. Dostlar, bu arada Avustralya'ya gelme planı olanlar yorumlar kısmından yazarlarsa elimizden geldiğince yardımcı olalım inşallah. Sağlıcakla kalın. Gurbetçi Derviş kanalından selamlar.